Başkan, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin dördüncü yılındayız. Türkiye ekonomisinin çöküşünün temel sebeplerinden biri olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yürürlükte olduğu her gün Türkiye halklarına zarar vermeye devam ediyor.
Seni severim.
DİSK-AR tarafından yapılan Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin dört yıllık bilançosu çalışması
Buyurun toparlayalım Sayın Beştaş.
dört yıllık bilanço çöküşü kalem kalem ortaya koyuyor. E, buna göre dört yılda enflasyon yüzde on beşten yüzde yetmiş dörde, A B D doları dört nokta sekizden on yedi nokta dörde, iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yılları arasında asgari ücret döviz cinsinden doksan iki dolar geriledi. Geniş tanımlı işsizlik oranı beş nokta dört puan, geniş tanımlı işsizlik sayısı iki nokta altı milyon arttı. Emeğin milli gelir içindeki payı otuz yedi nokta sekizden yüzde otuz bir nokta beşe geriledi. Asgari ücretin kişi başına gayri safi yurt içi hasılaya oranı yüzde elli üçten yüzde otuz yediye geriledi. Tüketici güven endeksi doksan birden altmış üç puana düşerek deyim yerindeyse çakıldı. Yani tüm ülke kaybetti ama bir tek yandaşlar kazandı.